Efendiler, yabancıların İstanbul'da saldırılarını arttırarak nazır veya milletvekillerinden bazılarını tutuklamaları ihtimaline karşı Anadolu'da bulunan yabancı subayların tutuklanmalarına karar verdim. Bu kararımı ve buna göre tedbirler alınması gereğini yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara, Konya, Sivas ve Erzurum'daki kolordu komutanlarına kişiye özel olarak şifreyle emrettim. Efendiler, milletvekillerine yazdığım telgrafa Vasıf, Rauf, Bekir Sami Beylerin ortak imzasıyla cevap geldi. Bu cevapta meclis resmi olarak çalışmalara başlayınca söz konusu mesele dolayısıyla kabine çekilecektir. O zamana kadar durumun emniyeti bakımından kabinenin iş başında kalması gerekir. Siz bir teşebbüste bulunmayınız ve müdahale etmeyiniz. Emirlerinizi bize bildiriniz. Görüşlerinizin her makam önünde gereği gibi savunulacağına güveniniz denilmekteydi. Ben ne hükümete ne de meclise bir şey yazmamaya karar vermiş ve işi artık sayın milletvekili arkadaşlarımıza bırakmıştım. Efendiler, İstanbul'daki şahısların hareketlerini hangi tavsiyelere göre ayarladıklarını belirtebilmek için şu kısa bilgiyi arz edeyim. Fiyan siyasi temsilci çok namuslu ve doğru sözlü ve Türk dostuymuş. Bu zat çok içten ve dokunaklı bir dille demiş ki, eğer Harbiye Nazırı ile Cevat Paşa çekilmeseydiler, Harbiye Nezareti işgal edilecekti. Kuvayi Milliye'nin gösterdiği suskunluk ve kararlı tutum bazılarını çıldırtıyor. Fakat acele etmeyin, ezilirsiniz. Bana güvenin. Hakaret varsa yapanlar utansın. Belki daha başka delilikler olacaktır. Fakat siz sakın delilik etmeyin. İstanbul'daki şahıslar, biz bu sözlerin samimiyetle söylendiğinden şüphe etmiyoruz diyorlardı.